Ya ya bir dur kötü adam, dünyayı yok edeceğim falan. Gel hadi, şimdi biz ne yapacaktık? Bugün arkadaş arkadaşlarla birlikte treni istila edecektik. Evet, treni kıralım. Treni kıralım. Ne yapacağız? Evet, treni tekerleklerini sökeyim bir dakika, tekerleklerini sökeyim. Tabii ki de bunu yapmayacağız arkadaşlar bugün. Bugün <laughs> bugün arabayı parçalamak yerine aslında araba parçalanabilir bunu yaparken. Şimdi trenleri ya da gerçi benim sadece trenim var ama Begüm'ün bayağı şeyi var. İşte arabaları bugün test edeceğiz. Begüm hepsini göstermenin gerek yok, göreceğiz zaten. Bugün arabaları test edeceğiz ne yapabilecekler diye. Ne yapabiliyorlar acaba arabalar? <laughs> Ya Begüm yine çıldırdı. En son böyle yaptığında tavanda kalmıştı araban. <laughs> Neyse o zaman başlayalım. Tipe mi bakayım? Aa bak, tipe bak, bu tipe bak. Bana özel hediye yapmış. İsmini de tipe bak koymuş. Okuyamadım. Tipe bak. Hadi o zaman tipe bakalım. Bakalım tipe bakalım. Tipi nasılmış? Tipi yok ki bunun. Bu kadar küçük tip mi olur? Ne oldu peki? Peki. Ay, bizi eziyorlar burada. Ezmeyin. Koş. Oha, balkabağı bizi eziyor. Hadi kaçalım. Begüm kaçalım. Şu adam benim trenime göz dikti çünkü. Şu adam benim trenimi almak için her şeyi yapıyor. Gel kaçalım. Pateni al, ben küçülüyorum. Ben küçülüyorum. Pateni al, kaçacağız. Patenini. Hadi kaç. Ya senin patenin vardı ya. Ya bu işte. Hadi. Ne o zaman? Izgara tavuk mu? Hadi o zaman ilk yarışma yerimize gidelim. Kapışma yerimize. Begüm.
Begüm, senden tek istediğim şeye gitmen. Neydi ismini unuttum. Hot Spring'e gitmen. Hot Spring. Hot Spring'e ilk testimiz orada olacak. Hot Spring'e git. Hot Spring. Niye ismi Hot Spring? Gerçi bunun Türkçesi jacuzzi bir şey herhalde. Cidden Hot Spring'in Türkçesi ne arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Aynen. Hadi. O zaman başlayalım. Dur bırak beni büyüyeyim. Öf, Begüm bir şey yapacak. Tam küçüldüm. Hmm. Aa, boğuluyorum. Bebekken yüzüyorum bu arada. Hadi o zaman artık başlayalım. Begüm, sen videonun başlayışını dinlemedin mi? Kapışma yapacağız. Şey, arabanı çıkar, arabanı çıkar. Gerçi benim sadece bu var, bu arabam. Ya Begüm. Bakalım tren veya Begüm bir araba seç, birini seç. Tamam, muz arabasını seç. Bakalım muz arabası veya tren ilk hangisi yukarı merdivenden yukarı çıkıp suya atlayabilecek? Hadi başla. O Begüm hemen gidecek. Oho, çıktı bile. Trenin yavaşlığına bakın arkadaşlar. Gitmiyor. Tren bizi taşımıyor. Tren beni taşımıyor. Ben o kadar yemek mi yedim? Ben o kadar hamburger yemedim. Tren havada uçuyor şu anda. Dikkatli bakarsanız trenin hiçbir tekerleği yere değmiyor. Begüm arkadan it Begüm. İt arkadan. Begüm arkadan it. Çıkamıyorum Begüm, arkadan ittirsene. Begüm it arkadan. Hadi hay gayret çıkabiliriz. Ha gayret. Çıkamıyor bu tren arkadaşlar. Merdivenden çıkamıyor. Begüm'ün arabası. Bir dakika ben trenimi şey yapayım. Begüm'ün arabası çıkabildi mi? Suya atlasana. Suya atlayabiliyor mu? Bir dakika. Beni ezme. Suya atlayabiliyor musun bakalım? Gel. Ya sen değil tabii ki de araban gelecek. <laughs> Begüm, araban ters düz oldu.
Duvar mı var? Ciddi mi? Gerçek. Bir dakika ya. Deneyeceğim. Begüm, pizza arabasıyla giriliyor mu? Benim başka arabam yok ki. Anlayayım. Begüm'ün pizza arabası çıldırdı şu an. Neyse, o zaman diğer yarışmamıza geçelim. Muz arabası mı? Aa doğru. Daha muz arabası çıkıyor mu diye denemedik. Gerçi hiç kimse çıkamıyor dedin ama bir daha dene. Evet evet, görünmez bir duvar gibi var. Arabalar geçemiyormuş arkadaşlar buradan. Buradan da çıkaramıyoruz. You can spawn a vehicle here. Ay, hiçbir şey anlamadım ama. Neyse. Peki oluyor mu? 7 dakikada o 7 dakika oldu, biz daha ikinci yarışmamızı geçemedik. İkinci yarışmamız var mı? Paten çünkü araba sayılmaz. Vehicle ama araba sayılmaz. O zaman ikinci yarışmamıza geçelim. Begüm, gel şuradaki mantarlı yere gir. Bakalım arabalar uçabiliyor mu? Gerçi arabaları kesin burada da çıkaramayacağız. Kesin burada da çıkaramayacağız. Öf, pateni de ne pateni? Paten de mi olmuyor? Ya hiçbir araba hiçbir yere sokulmuyor arkadaşlar. Gel bizi zıplayalım. Aa bir dakika, bir tane arabayı buraya sokabilirim Begüm. Begüm, bana bakma, araba sokacağım buraya. Bir dakika, yo, ben dışarı çıkacağım. İçeri bir araba yollayacağım, tamam mı? Sen burada bekle. İçeri araba yollayacağım. Bir yolu var. Bak Begüm, içeri araba sokacağım diyorum. Bir sus. Şimdi. Derim bir yolu var. Var, hem de tank sokacağım. Hem de rengarenk tank. <laughs> Bak soktum. <laughs> O rengarenk tank soktum. İçeri. Neyse biz çıkalım. Ben tank olarak devam edeceğim. Artık sonsuza dek tank kalacağım. Hadi başka.
Başka ne yapabiliriz? Bir dakika. En önemli şeyi unuttuk. Hızını test edelim. Gerçi tren en yavaş şey olduğunu herkes bilir ama. Tank şu anda tank araba kullanacak. Araba arabayı kullanacak yani bir bakımdan. Oha, Begüm en hızlı, ben de en yavaş arabayı aldım. Başla. Bir tur atacağız. Oha, Begüm koridoru bitirdi, ben daha anca iki adım attım. Yalnız Begüm orada araba kazası yaşadı şu anda. <laughs> Oha, bir yıl sonra anca varırım ben. Begüm şimdi arkamdan gelecek. Begüm'ün arkamdan gelişini izlemek istiyorum. Yalnız geriye bakarak kullanamıyorum ama. Ay bir dakika, ay, geriye gidiyorum ya. He, Begüm arkamdan gelişini izlemek istiyorum. Begüm arkamdan gelişini izlemek istiyorum. Bana yetiş. Şu an birilerini eziyorum ama kime ezdiğim aklım. Oh. <laughs> Ay, yanlışlıkla kabul ettim trade'i. Begüm şu an araba kazası yaşıyor. Dünyanın en hızlı arabası. Oo, bir dakika, şurada prenses arabası var. Kabul eder mi acaba şeyi, trene? Trade attım. Kabul ederse çıldırırım şu anda. Bir dakika, bir de şunu vereyim bir de. Veriyor mu? Veriyor mu? Veriyor mu? Vermedi ya. Vermedi. Çekti hemen. Sonra gidecekti, kedi verecekti kesin bana. Trenin önemini bilin. Trenin önemi yok mu sanki? Gerçi bu Robux'u daha şey. O zaman başka yarışma aklına geliyor mu? Aa bir dakika, suda ne kadar hızlı gidiyor? Gerçi su... Arabalar yüzer mi? Tank yüzüyor şu anda. <laughs> Tank yüzüyor. Tankın vidalarına su girdi. Tank paslandı. Gel hadi. Tankın vidalarına su girdi. Aa, tank olduğum için hareket edemiyorum. Vidalarıma su girdi, paslandım arkadaşlar. O zaman artık ben bir şey değilim. Araba değilim. Ben artık Rainbow Ninja'yım. Saç üstüne saç. Rainbow Ninja. Begüm gel buraya. O zaman arkadaşlar. Ay bir dakika, benim tipime ne oldu? Ben böyle giydirmemiştim Rainbow Ninja'yı. Bu ne lan? Tipi kaydı bunun. Neyse bunu Oo, Begüm'ü abi soktu herhalde. Aa, bu şeyi olan adam. Bir dakika ve verirse videoya devam edelim. Vermezse videoyu kapatacağım. Ve tabii ki benden bedava bekliyor treni. Neyse, o zaman gelelim videomuzun sonuna arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tren dogma olduk. Tren gibi böyle arabaları test etmeye çalıştık. Tabii o kadar başarılı olduğumuz söylenemez. Şuradaki arabayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu prenses arabası havada uçuyor şu anda. Begüm'ün başına da böyle bir şey gelmişti. Evet, işte bizim arabalar da bu kadar kötü. Ana kayboldu. Neyse, arabaları doğru düzgün test edemedik arkadaşlar. Yani her yere girmesi yasak arabaların. Gerçi otoparktan başka nereye sokulur ki araba? Neyse, o zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama treni istila ediyorlar. Ay, yere düştü çocuk ya. Hırsızlığını beceremiyor çocuk. Ne yapsın? Ezeyim bari şunu da. Ezemiyorum ki, tren o kadar iyi manevra yapamıyor. Ezeceğim seni, gel. <laughs> Oo. Adam büyücü çıktı. Harry Potter mısın sen?